Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Son süreçlerde genel olarak incelediğimiz takdirde kripto para analistleri kripto para piyasasının yönünü tahmin etmek adına spot Bitcoin ETF'lerine olan talebi incelemektedirler. Fakat diğer yandan 10x Research adındaki analiz firmasının yapmış olduğu bir raporda başka bir kriterin de kripto para piyasasının yönünü tahmin edebilmek için önemli bir kriter olabileceğini aktardı. Baktığımızda bu önemli kriter stablecoin'ler olarak belirtildi. ABD dolarına endeksli olarak sabitlenmiş stablecoin'ler geleneksel para birimleri ile dijital varlıklar arasında köprü görevi görür. İncelediğimizde 10x Research adındaki şirketin kurucusu olan Marcus Tylen, stablecoin arzlarının kripto para piyasasının sağlığıyla alakalı önemli bilgiler sunduğunu aktardı. Ve özellikle bu raporun özetinde Bitcoin ETF akışlarına daha az dikkat etmenizi öneriyoruz diye not düşüldü. Ve şu şekilde bir ekleme yapıldı. Stablecoin ihracatçıları kasabanın yeni şerifleri ve bu piyasayı daha da yükseltiyorlar diye sözlerine ekledi. Ve raporda özellikle stablecoin arzlarındaki yükselişlere dikkat çekerek bu durumun önümüzdeki süreçlerde kripto para piyasasında çok daha güzel yükselişlere işaret ettiğini aktardı. Özellikle geçtiğimiz son bir aylık süreçte en büyük iki tane stablecoin olan Tether USDT ve USDC'nin arzının toplamda yaklaşık 10 milyar dolarlık bir artış gördüğünü de aktardı. Bunun yanında kripto para piyasasında en büyük 3. ve 4. stablecoin'ler olan MakerDAO ve FDUSDT'nin de arzı genişledi. Bunların yanında araştırma şirketi itibari paranın büyük bir hızla kriptoya taşındığını aktardı ve özellikle son bir aylık süreçte ETF'lere giren paranın 5 milyar dolar olduğunu, fakat diğer yandan mintlenen stablecoin'lerin bunun iki katı olduğunu da dikkat çekti. Bu durumun ETF'lere nazaran daha uzun süreli bir temsil durumu olduğunu da aktardı. Bu arada OKX borsası yeni gelen yatırımcılara özel kimlik doğrulaması sonrasında birçok sürpriz kutu hediyeleri vermektedir. Dileyen arkadaşlar aşağıya bırakacağım indirimli davet linki ile kaydolabilir ve aynı zamanda işlemleri de OKX borsasında yapabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.